Merhabalar arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü. Kızlarla dışarıdayız. Biraz süslendik, gezelim dedik. Şimdi açılış yapıyoruz. Hem video çekeceğiz hem gezeceğiz.
Evet, tabii ki kamera ben.
Serhat, kameraman da eşim. Herkese şimdiden iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Şimdi gezeceğiz biraz Antalya'yı. Bakalım neler olacak. Neler yaşayacağız.
Bir tripod mu?
Video kırıldı.
Ayıp.
Senin tripodun nerede?
Tripodum kırıldı.
Allah Allah, acaba neden?
Nasıl bir çekim oluyor ya?
Evet, gidiyoruz denize doğru. Karaoğlan Parkı'ndayız şu anda.
Sevilay Hanım, buraları anlatmak ister misiniz?
Karaoğlan Parkı'ndayız arkadaşlar.
Keşke mikrofonumuz olsaydı.
Mikrofonumuz evde. Mikrofonlar çalışmıyor.
Neden çalışmıyor?
Ne bileyim, şarjı bitiyor.
Şarjınız çok hızlı bitiyor. Dandik bir marka olduğu için.
Ve
Dandik Temu'dan alırsanız böyle olur Hüseyin Bey.
Evet, Temu'dan almıştık.
Evet.
Zaten ucuza aldık yani.
Yani.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Karaoğlan Parkı burası arkadaşlar.
Ben bu işi çok sevdim.
Daha önce çekmiştim. Videolarda vardı. Buradan giriş yaptık şimdi ışıklardan. Gezeceğiz. Limana kadar gideceğiz hep birlikte.
Sonra tekrar geri yürüyeceğiz.
Arabamız burada çünkü.
Görüyorsunuz çok güzel buralar. Yeşillik. Piknik yapmak isteyen.
Esmerlik. Yok, esmer değil.
Doğal alan.
<laughs> Esmer. Sarılık.
Doğal alan. Ben seviyorum doğal alanları.
Burada Color Fest vardı biz geldiğimizde. Evet.
Evet.
Babam silmeseydi videoyu onları da çekmiştik biz.
Şu avuç o konu var ya, ne acaba o?
Babam zamanında beni ona oturtmuştu.
Çok güzel ama şey olarak.
Ama o zaman hava soğuktu. Şimdi ısınmanı tavsiye etmem.
Evet. Şu an olmaz. Sevilay Hanım, size ekleme yapayım mı?
Kamerayı aşağı indirme. Ben öyle aşağı indiriyordum. Çok aşağı şey duruyor. Elini iyi düzgün ayarla.
Açısından bahsediyor.
Açısından bahsediyorum.
Tam şöyle.
Aşağı döndürü döndürü veriyorum. Ben kendimden bahsediyorum.
Ben döndürmüyorum.
Sana demiyorum.
Bence de.
Bak.
Yani şöyle aşağı indir.
Hüseyin Bey. Kameralara yakalandınız.
Ama çok hızlı hareket ettirme. Güzel çıkmaz. Yavaş.
Of, ama ben böyle şartlarda çekim yapamam.
Ama düzgün çıkmaz ki video aşkım kalite olarak.
Ben eğleniyorum ama.
Hızlı hareket ederse eğleniyorsun da hızlı hareket ederse millet ne görecek?
Ben buradan atlayabilir misin?
Bozuk çıkar.
Ben atlarım.
Hı?
Ben buradan atlayayım.
Evet, şu anda arkadaşlar
Buradan derken?
Buradan denize doğru.
denize geldik bakın manzaraya.
Hayır, atlayamam. Sen de atlayamazsın.
Ben atlarım.
Karşı taraf Konyaaltı.
Atlayamazsın.
Hadi atlayak.
Atlayamazsın. Salak, kayalıklara çakılırsın.
Sağ taraf
Hayır,
Manyak mısın sen?
Konyaaltı
denize doğru ya.
Tamam, denize doğru atla.
plajı.
En az o şey 10 metrelik şey dip lazım sana.
Sol taraf Lara'ya gidiyor denizin.
Doğru.
Bu tarafı Laura'ya doğru.
Sen de bak, sen kaç kilosun?
Bu taraf Konyaaltı.
Ben çok kiloyum ben.
Kaç kilosun söyle, ciddi söyle.
80'im ben.
Bu taraf limana gidiyor. Limana ineceğiz şimdi.
Tamam, nerede? Aynı kilodayız. En az 10 metre dip lazım bize. Orada 10 metre dip yok ki.
Açısını güzel ayarlayalım.
5. metrede şeyde. Ondan sonra nereye gideceğiz?
Öyle mi? Tüh be. Ben atlamayı düşünmüştüm.
Kafayı mı yedin sen ya?
<laughs> Şöyle. Şuradan atlamışlar.
Allah'ım ya.
Gördün mü sen o haberi? Ne alaka?
Atlamışlar da birisi de anası ana yarmış.
Gördün mü?
Aa, şu ne? Martı mı?
Martı tak.
Çok güzeldi.
Martı.
Artık da.
Yakaladın mı?
Reklam oğlum o, yapma. Ay bak şu deniz çok güzel.
Evet. Çok güzel bir gör. Denizde yüzen var. Gördünüz mü?
Beach var orada.
Hüseyin Bey alın.
Adalar Beach.
Oh.
Ne oldu kızım?
İstifa.
Sıcak.
İstifa, bana maaşım ödenmedi.
Olmak mümkün.
Arkadaşlar buralarda çay bahçeleri var. Karaoğlan Parkı olarak geçiyor. Burası merkezin devamı. Kaleiçi'ne doğru gidiyoruz böyle. Böyle böyle.
Anne bak. Anne bak. Bana bak. Çok güzel ya olmuş ya. Ben yaptım. Şimdi limana ineceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Evet, buradan istikamet Kaleiçi ve liman.
Müstakil ev oluyor ya.
Müsait değil mi? Müstakil mi? Siz müstakil misiniz?
Bunu nerede buldunuz?
Kimi tatlı?
Valla ben yolda geçerken buldum. Ondan sonra dedim ki gel bizle.
Ben bunları yolda buldum.
O da dedi ki gel. Çok ayıp ediyor.
Evlat edindim.
Annem de bana yapıyor. Annem ki daha şey oldu, kötü oldu. Ay çık şuradan ya. Çok yapış yapış. Vallahi yapış yapışım.
Evet, Kaleiçi'nde görüşürüz.
Kurtuluş Savaşı destanıymış.
Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu örnek. Çok fazla güneş.
Gözükmüyor mu tatlım?
Evet, Kaleiçi'ne giriyoruz. Değil mi Sevilay?
Evet, Kaleiçi'ne giriyoruz şu an.
Ama hava biraz
Çok sıcak. Yanıyoruz arkadaşlar. Antalya ısınmaya başladı.
yani neredeyse telefon yanıyor diyebilirim.
Kaç derece ki? 30'u geçti mi ki acaba?
Valla şeyde 27 derece gösteriyor ama telefonda sanki daha bir fazla.
Evet. Kaleiçi'ndeyiz şimdi. Ne taraftan iniyordu aşkım?
Soldan soldan mı? Yukarı çıkma.
Ay yanıyoruz dedik. Hortum patlatmış. Üstüm. <laughs> Ay serinletti bizi.
Evet arkadaşlar, hem çekeceğiz hem de böyle gölgeden gölgeden yürümeyi planlıyoruz.
Size de geldi mi? Aynen.
Çünkü çok sıcak.
Artık bu tarafı çeksene. Kızlar da geliyor.
Hüseyin Bey kendinize çekin. Dışlama olmuyor.
Evet.
Çiğ köftecideki. Ne oldu? Dedikodu var. Anne 3 tane kız. Yolun karşısına sen önden git.
Ay.
Şuraya. O ses ne ki?
Pilot uçak tek motorlu.
Görüntülü de yok.
Aşkım nasıl yok orada?
Ha tamam geldim. Buradan mı iniyorduk ya? Bayağıdır inmedim ben. Hadi kızlar aşağı iniyoruz. Şimdi aşağı ineceğiz limana.
Kaleiçi liman bölgesine geçiyoruz arkadaşlar buradan. Ne gördünüz kızlar?
Anı duvar.
Anı duvarı mı?
İsimlerini yazmış.
Bence bu merdiven duvarı da herkes bir şeyler yazmış.
Anı mı yazmışlar?
İsim yazmışlar.
Ne güzel işte.
Evet, çok güzel.
Silinmez.
Bence biz burada duralım. Videoyu burada biz yapalım. Bitirelim.
Serin serin. Aynen.
Çünkü güneş yok. Gölge var. Hava serin.
Serap dedi gezelim gezelim dedi. Bize kalsa evdeydik de.
Bence kesinlikle evdeydik.
Ya babama o kadar güvenmiyorum ki. Önümden gider misin?
Yavrum şu tarafa geçer misin lütfen?
Yani.
Babanın elinde şey var. Hüseyin.
Ay babam sanki yapacak gibi.
Evet, itebilirim her an.
Yok bak.
Bak işte bak biliyorum.
Ayağınızı denk alın.
Taşlara dikkat et.
Bize yani.
<laughs>
Melisa, sen merdivenden inebiliyor musun?
Çok komikmiş.
<laughs> Arkadaşlar bu yürümeyi yeni öğrenmişti de merdiven kullanabildiğini bilmiyorduk.
Sana ne diyor? Babam bana ne diyor?
Hüseyin Bey, hakkınızda çıkan zorba iddiaları doğru mu?
Evet doğru Serap Hanım.
Bence de.
Buralarda çok güzel. Hep serin ya. Ay yandık yukarıda.
Burayı yayınlayacağım.
Yayına
Bana zorba dedi kızım.
Doğru mudur?
Doğrudur kesinlikle.
3 kişi onayladı, doğru mudur? Siz de onaylar mısınız?
Doğrudur, doğrudur. Bu halini de kesinlikle göreceksin. Ondan sonra sen ne baba sil diye peşimde dolaşacaksın ama.
Geçen akşam beni yalvartarak sildiğiniz videomu sildiğiniz doğru mudur?
Evet.
Kendinizi de çeker misiniz? Tamam. İstediğim cevabı aldım. Şey, yemek yerken beni de çekti ya.
Hı hı.
Koyacağım. Oo, sen gözünün önünde de görmüyorsun.
Gördüm.
Önüne bak, önüne.
Gördüm.
Gördün niye dibinde duruyor?
Şaşıyor. O dibin yakını göremiyor. 2 metreden kısa mesafeyi göremiyor.
Zorba var ya. Zorba.
Bana da zorba der Hüseyin Bey.
Hadi tamam yeter artık.
Kale surları.
Çok güzel bir manzara liman.
Çek annem olmuş.
Uçak geçiyor.
Oo, uçak sesi uçak. Uçak değil mi?
Gemi turu yapan yok herhalde değil mi? Şey ya,
Ne?
tur yapıyorlardı ya, açık değil herhalde.
Orada tattım.
Ha, yapıyorlar, başlamışlar. Turlar var böyle eğlenceli.
Yani burada hem Konyaaltı tarafına hem de Lara tarafına bu tarz gemilerle seyahat edebiliyorsunuz gezmek için. Mağaralar var. Mağaralara girişleri yasakladılar galiba.
Şelaleye yaklaşıyorsun, dönüyorsun işte.
Aynen. Daha önce şelalenin altında mağara falan vardı. Oralara girip çıkılıyordu ama artık yasaklandı diye biliyorum. Evet, devamında görüşürüz arkadaşlar.
Tamam, video çekeceğim. Ama insanlar ben geçmeyeyim oraya bari.
Evet, limana indik. En aşağı inelim hadi.
Hayır, şurada var, şurada.
Kanka denize insanlar mı çıkardı?
Yani çıkın lan oradan.
Şuradan mı inelim, o taraftan mı? Millet temizliyor ama. Atlayın kız şuraya. Allah, başlamışlar yine ya.
Tamam anne yeter. Şu atlayacağım vallahi. Şurada atlayayım, şuradan çıkacağım ha.
Evet arkadaşlar.
Kanka hadi kim daha çok önce çıkar?
Sahil güvenlik.
<laughs> Sahil güvenliği.
Sen ben. Kardeşim.
Limandayız şu an.
Pardon, boyunun 1.30 olduğunu unuttum. Onun için zıplıyorsun kameraya çıktım diye.
Hüseyin Bey, hakkınızda çıkan zorba iddiaları gerçekten doğru mudur?
Doğrudur.
Bir daha sormayacağım çünkü ben de şahit oldum.
Evet, bizzat sana uyguladığım için.
Hüseyin Bey, zorbalığınızı ne zaman bitirmeyi planlıyorsunuz?
Sen üniversite sınavını kazan.
Devam edin Hüseyin Bey, hakkınız.
<laughs>
Dikkat et, o yürümeyi bilmiyor. Düşüp yerde kalmasın. Az çok genlerinde var. Niye? 1000 lira falan. Niye? En son biz 400 lira vermiştik Özge'yle. Çocuklar geldiğinde. 4'er 100 TL pardon.
Asansöre çıkmayayım ya. Çok pis onun içi. Tüm insanlar tıkış tıkış.
Asansör yok, no asansör.
Asansör yok mu asansör? Yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz.
Asansöre gidiyor muyuz ya?
Hayır. Hayır, asansör kapatmışlar.
Bence de kapatmışlar.
Asansör kapalı kapalı.
Çok yandı.
Baba sen
Çok güzel şurası. Evin kenarlarına sarmaşık dolanmış. Baksana taş. Ne kadar güzel bir görüntüsü var.
Keşke benim olsa. <laughs>
Çok güzel baksana. Görüntüye bak. Orası restoran falan herhalde ya.
Ne o? Ne o?
Kelebek.
Kelebekler mi? Bilmem.
Yok ya. Bence değildir. Değil de tabii ki.
Hayır, ne alakası var? Böyle kelebek koleksiyonu yapanlar da var.
Çok zor şu ama hayır, çok pahalı değil midir?
Yanmışlar turistler.
Aa, benim pantolondan.
Ha, aynısı gibi.
Ortası olmasa daha güzel. Benziyor mu? Ceza. Hayat böyle güzel. Denize. Bakacağım sana ne?
Nereye gidiyoruz?
Dümdük.
Buradan gidelim.
Cumhuriyete çıkıyor orası.
Saat kulesinin oraya çıkmıyor mu orası?
Ay, işte Cumhuriyet Meydanı'na.
Hı. Oradan bir de ışıklara yürüyeceğim mi Melisa?
Melisa.
Ben Cumhuriyet'i gezerim diye düşünmüştüm abi.
Melisa.
Sen Cumhuriyet Bunu biliyor muyum? Biliyordum tabii.
Kur'an elmas.
<laughs> Biz burada yiyoruz ya genelde. Biliyorum tabii.
Melisa.
Gel taş kağıt makas hadi videoda. Hadi.
Taş kağıt makas çek.
Gel.
Ara sokaklardayız.
Ben bunu yapacağını biliyordum da. <laughs> Hep aynısını yapıyorsun çünkü. Ne bileyim elime kolay geliyor.
Kavga etmeyin kızlar.
Hep ne yapıyor?
Kağıt, ay makas.
Kağıt aynen.
Kağıt ben yaptım ya aklıma geldi.
Ha.
<laughs> Gördün mü detayı? Gördüm. Gösterdim. Ay bana bir tane su al, başımı aşağı boşaltayım. Yemin et. Hayır.
Yüzümüzü yıkasak mı acaba ya?
Olmaz.
Niye oldu? Ama makyaj var olmaz.
Kızlar için
Kaleiçi'nin ara sokaklarındayız arkadaşlar.
Arka sokaklar der gibi.
Melisa'da sanki bitmeyen bir enerji var.
Seksek oynuyor.
Ben bitireceğim onu.
Bu tarafa bakın bakalım. Kız.
Laf geldi. Hadi. Sen 18 olmak. Az kaldı. Ne kadar?
Değil mi?
Çekmemiş miyim ya? Allah kahretmesin. Neyse.
Bir de kendi kendine <laughs> konuştu.
Senin sesin vardı zaten, boş ver. Telefonla görüşüyor değil. Ha şuranın dışı ne güzelmiş. Şövalyeler var.
Evet.
Ne burası?
Ne? Yolu mu? Evet. Sıcakta sen nasıl yürüyorsun? Hepimizin hayatı kaydı.
Böyle devam etsin. Yes, finish. Şimdi turizm yeri orası olacak tabii ki. Evet. Midyecinin oraya. Geçtik ya.
Ve ışıklardayız. İyi, yakın yerden çıktık gene ya. Uzak bir yerden çıkmadık.
Çünkü bende.
Rota sendeydi, evet. Satılık kiralık. Komple. Şimdi nerede sattım, ışıklara mı geldim?
Evet, artık ışıklardayız.
Kaleiçi'nden çıktık.
Finish'im. Şöyle bir tur çekelim. Merhaba arkadaşlar. Videonun sonu.
Evet, sonuna geldik. İnşallah beğenir izlersiniz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.